Herhalde arkaya doğru yayılacak, anlaştık mı? Yorulmadık. Yorulduk mu? Tamam.
Var içimde bir telaş var, bu mutlu gün bizim, zafer düğün bizim, ölüyoruz arkadaşlar, darbeler savaş.
Emek sarf eden coşkuyla, birliktelikle, beraberlikle Osmangazi'de çalışan kocaman bir aile ve o ailenin başındaki ismi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a kuvvetli alkışlar lütfen. Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın ve kıymetli eşleri tüm hemşehrilerimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik eder. Çok güzelsin Osmangazi. Çok güzelsin Bursa. Çok güzelsin Türkiye. Benim, senin, onun değil, bizim bayramımız. Kutlu olsun Türkiye. Ön sıra biliyorum o coşku var sizde. Duyamıyorum.
Çok değerli gençler, kadınlar, kendini genç hissedenler, çok değerli hemşehrilerim, hepiniz yağmur altında Cumhuriyet Bayramı kutlama etkinliklerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yağmura rağmen, hava koşullarına rağmen ki çok ihtiyacımız var, şikayetçi değiliz. Yağsın, yağmur bereket demek, sağlık demek, gelecek demek. Buna rağmen buraya geldiniz, bu alanı doldurdunuz. Cumhuriyet'in 102. yılını birazdan Zeynep Bastık konseriyle hep birlikte kutlayacağız. Burada Atatürk'ün gençliğini her koşulda Cumhuriyet'ine sahip çıkan, geleceğine sahip çıkan ve asla geri dönmeyen gençleri görüyorum. Ülkesini seven insanları görüyorum. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz diyorum.
Gökyüzü ağlamadan gökkuşağı görünmez. Güzel günler çok yakında. Bu günleri hep birlikte geçeceğiz. Güneşli günleri göreceğiz. Motorlara süreceğiz, maviliklere süreceğiz motorları. İyi ki buradasınız. Cumhuriyetin faziletlerini, erdemini, insana yakışır, onurlu bir şekilde yaşam sürme hakkını bize veren başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bütün aziz şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Sizlerle birlikte Osman Gazi'mizde çok daha güzel günlere gitmek için yağmur altında da, kar altında da, her türlü koşulda birlikte mücadele etmek için sonuna kadar varız. Sizler de var mısınız? Var mısınız? O zaman yaşasın Cumhuriyet, yaşasın 102. yılı, nice 102 yılları diyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Onun değil, bizim hepimizin bayramı. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun Türkiye.
Bilsem nasıl manifest ettim seni daima. Katilim olmuş severek beni sahiden. Gökyüzü bile kıskandı bu gece seni maviden. Şöyle poz verir miyiz? Evet. Ben şöyle ortanıza gireyim. Genişlik. Yavaş yavaş yakan, yanıyor bir aşk. Sensiz kendimden geçtim kalır uzaklara. Aşk edip ölmemek mi, böyle özlemek mi, yok umutlu bir son. Vurulup ölmemek mi, ah, var mı başka bir yol? Bilmez ki şu hasreti sessiz sevince, uçurumdayım bir tut elinden. Ya da düşmek Ara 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 dolgun ara sara sara. Ara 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 sanki elinde yüzük var.